Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Daha önce boyunuzla ilgili nasıl problemler yaşadınız?
Boyumla ilgili toplumda bayağı bir sorunlar yaşadım. Yani bunları kelimelerle ifade etmek çok zor diyeyim. Çok uzun zamandır da hayalimde boyumu uzatmak vardı. Fakat buna bir türlü şartlar oluşmadı. Nihayet o şartların oluştuğunu düşünüyorum ve sizlerin de yardımıyla sizleri tanıdım. Bu da benim için büyük bir şanstı. Ve ameliyat olmaya karar verdim. Güvendim size yani. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Peki size bugün bu ameliyat kararını verdiren şey ne oldu?
Hayatımın geri kalan kısmını daha uzun boylu yaşamak istedim yani. Öyle söyleyeyim. Hayatımın geri kalan kısmında uzun boylu ve kendimle barışık yaşamak istedim.
Peki, ameliyata girmenize yarım saat kaldı. Nasıl hissediyorsunuz?
Oldukça heyecanlıyım. Yani inşallah başarılı olacak diye ümit ediyorum ve bu ameliyatı başarıyla bitireceğimi, boy uzatmanın da sonunda istediğim hedefe ulaşabileceğimi düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Sizlere de güveniyorum. İnşallah.
Biz de size ve kendimize güveniyoruz. Peki, ameliyat sonrası neler planlıyorsunuz? Sizce neler değişecek hayatınızda?
Ameliyat sonrası şöyle söyleyeyim. Bir kere iş hayatımda daha güvenli, güven verici olacağımı düşünüyorum. Ve kendime daha çok güven duyacağımı düşünüyorum. Ortamlarda, iş dünyasında erkeklerde kim ne derse desin boy mutlaka önemlidir. Tabii ki zeka da önemlidir. Ama boy da önemlidir fiziki görünümde. O açıdan kendime daha çok güveneceğimi düşünüyorum.
Peki, 58 yaşında ameliyat kararı aldınız. Bu nasıl bir his? Nasıl hissediyorsunuz?
Evet, bu şöyle söyleyeyim. Öncelikle mutluyum. Çocukluk yıllarımdan beri diyelim, askerlikten sonra hep hayalimdi boyumu uzatmak. Fakat bununla imkanlarım olmadı, düşünce şartlarım olmadı diğer özel durumlarımdan dolayı. Çok da araştırdım. Ama dediğim gibi bir türlü fırsat olmadı. Artık şu an ona olmaya karar verdim. Bunun için de çok mutluyum. İnşallah başaracağız hep birlikte.
İnşallah. Peki, ameliyat kararını verirken bizi seçme sebebiniz nedir?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Birçok yerle görüştüm. Güven olayı, yani size güvendim. Bu işi başarabileceğime güvendim. Size güvendim. Sizler de bana güven verdiniz. Bundan dolayı sizde karar kıldım. İnşallah haklı da çıkacağımı düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Bizlere vakit ayırdığınız, bizleri seçtiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu süreçte hep yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim ben de sizlere bana boyumu uzatma konusunda bu imkanı sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.